Hatay'ın çatısı Mığır'da muhteşem manzara. Mığır zirvesinde bulut denizi. Tüm ihtişamı ve heybeti Hatay'da yükselen Amanosların çatısı olarak kabul edilen iki bin iki yüz kırk metre yüksekliğindeki Mığır zirvesi zaman zaman oluşan bulut denizi manzarasıyla görenleri hayran bırakıyor. Türkiye'nin sınır şehri Hatay'ın en yüksek noktası olan iki bin iki yüz kırk metrelik Mığır zirvesi, etkileyici bir doğa olayına ev sahipliği yapıyor. Amanos Dağları'nın zirvesi üzerinde oluşan bulut denizi, bölgenin ihtişamını ve doğal güzelliğini gözler önüne seriyor. Serhat şehri Hatay'ın bu muazzam manzarasına tanıklık edenler, doğanın büyüsüne kapılmaktan kendini alamıyor. Yüksekliği ve Hatay'a hakimiyetiyle her zaman yörede yaşayanların ilgi odağı olan Mığır zirvesi her mevsim sunduğu güzelliklerle Türkiye'nin doğa tutkunlarının ilgisini çeken önemli noktalardan biri. Doğa severler ve manzara tutkunları için mükemmel bir destinasyon olan Mığır zirvesi, Amanosların görkemli yapısını en üst seviyeden keşfetmek isteyenlere eşsiz bir deneyim sunuyor.